Abi hala no çıkıyor, hala no çıkıyor. Bırakmayacak bizi. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yine gece 3'te önceden yapmış olduğum şeyin oyununu oynayacağız. Evet, bugün sizlerle birlikte 2 gün önce atmış olduğum Charlie Charlie videosu vardı ve Charlie'yi odamıza çağırmıştık. Eğer o bölümü izlemediyseniz burada kart çıktı. O bölümde izleyip buraya gelebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte bu Charlie Charlie Challenge'ın bir oyunu çıkmış. Oyunu hiç bilmiyorum. Nasıl bir oyun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sadece gece 3'te oynadığımızda çok değişik olaylar yaşadığımızı biliyorum. Zaten Charlie Charlie değişik bir şey ve bunu gece 3'te oynadığımızda, gece 3'ün lanetini zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunu gece 3'te oynadığımızda çok daha farklı olaylar olduğu söyleniyor. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Oyuna hiç giriş yapmadım. Oyunun nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorum. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve daha çok böyle video istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ne çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Hani nereye ayarlarsam o şekilde video çekmeye çalışıyorum. Şu an farklı bir odadayım gördüğünüz gibi. Bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. <laughs> Dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız, videomda bulunmak istiyorsanız mutlaka bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. En beğendiğim 5 kişinin yorumunu bir sonraki videomda kullanacağım. Yorum atın bence, belki bir sonraki videoda sizi kullanırım. Ve eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek istiyorsanız, bana özelden bir şey söylemek istiyorsanız, daha doğrusu benimle sohbet etmek istiyorsanız burada Instagram hesabım çıktı. Yani Instagram kullanıcı adım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni oradan aratırsanız beni oradan takip edebilirsiniz. Takip ettikten sonra DM atan herkesin DM'ine cevap veriyorum. Burada Instagram kullanıcı adımı takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, size saati göstererek videoya başlayalım isterseniz. Saat şu anda tam 03.06, hatta 07 oldu. Her videoda aynısı oluyor. Ben ne zaman videoya saati söylersem bir dakika ilerisi geliyor. Her neyse, şu an <laughs> uzatmak istemiyorum. 03.07 şu an saat. Bu saatlerde Charlie Charlie oyununu oynadığımızda değişik olaylar başımıza geldi söyleniyor. Evet, Charlie Charlie şu anda geldi. Şu şekilde kontrol ediyoruz sanırım. Ne yapacağız şimdi? Charlie Charlie burada mısın? Nasıl yapacağız abi? Oyunun hakkında hiçbir bilgi. Duyuyor musunuz? Bir şeyler oluyor. Lan dur, hiçbir şey sormadım daha. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Ne oluyor abi? Sesleri duyuyor musunuz? Ne oldu oğlum? Hiçbir şey sormadım ki. Day day. Ölüm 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 çıktı. Ay, okuyamadım. Bir şey will. Day day day. Abi bir şeyler oluyor, bir saniye. Ne olacak? Bir saniye, hemen soru sormak istiyorum. Charlie Charlie burada mısın?
Yes çıktı. Vallahi oyunda da yes çıktı. Bir dakika, ne olacak abi şimdi? Kesildi sesler. Yok, kesilmemiş, hala geliyor. Ekranda bak el izi çıktı kanlı. Bir şeyler oluyor. Etrafa da bakamıyorum ki. Bu kadar. Daha fazla etrafa baktırtmıyor. Oğlum değişik değişik sesler geliyor lan. Hala geliyor. Daha fazla uzatmadan Charlie'ye tekrar burada olup olmadığını soracağım. Hala değişik olaylar yaşıyoruz. İlk bölümde böyle bir şeyler olmamıştı. Yani olmuştu da bu kadar gerilimli olmamıştı. <sighs> Charlie Charlie burada mısın? Abi gene yes çıktı. Gene yes çıktı. O Charlie burada. Oğlum değişik değişik sesler geliyor lan. Charlie burada. Dur. Böyle tırr taka taka tırr diye bir ses geliyor. Oğlum bu ne sesi bunlar lan? Tamam, sesleri aldırış etmeden Charlie'ye bir şey daha soracağım. Bakalım bize zarar verecek miymiş? Ya da dur, ondan önce Charlie bizi tanıyor mu onu soracağım. Çünkü bir önceki bölümde tanımadığını söylemişti. Şu an tanıyor olması lazım. Bakalım bizi hatırlıyor mu arkadaşlar? Charlie Charlie beni hatırlıyor musun? Arkadaşlar yes çıktı. Yes çıktı, Charlie beni hatırlıyor. Acaba ikinci kez onu yanıma çağırdım diye bana kızacak mı? Bakalım soracağım, hemen soracağım. Bakalım Charlie bize zarar verecek miymiş? Charlie Charlie, seni tekrar çağırdığım için bana kızdın mı? Yani bana zarar verecek misin? Oh! Bir önceki bölümde de zarar vermeyeceğini söylemişti. Bizi sevdiğini söylemişti. Bu bölümde de bize zarar vermeyecekmiş. Şu an biraz rahatladım. Hani o arkadan gelen sesler beni gerse de. Bir saniye. Yes'in üstünde de no yazdı az önce. Oğlum çok farklı olaylar oluyor şu anda. Ekran kaydı hala var mı? Ekran kaydı hala var. Çok değişik olaylar oluyor abi. Şu an kontrol edemiyorum. Yani oyunu şu an kontrol edemiyorum ve bekleyeceğim. Bu sesler kesilene kadar beklemem gerekiyor. Oğlum arada bir şeyler yazıyor. Bu ne oğlum? Bir şeyler oluyor lan. Ekran ekran kızardı az önce. Gördünüz mü? Arkadaş hiçbir şey efekt değil. Gerçekten hiçbir şey efekt değil. Oyunda ne varsa şu an o şekilde. Tamam, sesler kesildi. Charlie'ye bir soru daha soracağım. Kalem kalkıyor. Kalem kalkıyor. Kalem yükseldi bakın. Geri düştü. Oğlum ne oluyor? Charlie sinirli mi değil mi onu soracağım. Charlie Charlie sinirli misin şu anda?
Ne? Arada Yes'e geçti değil mi? Şu an yes'te. Arkadaşlar Charlie şu anda sinirli. Tekrar sormak istiyorum. Biraz kalem ortada kaldı gibi oldu ama bir daha soracağım. Charlie Charlie şu anda sinirli misin? Dönüyor. Arkadaşlar yes'te durdu. Yes'te durdu. Charlie sinirlenmiş. Arkadaşlar Charlie şu anda sinirlenmiş ve ben videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü Charlie cidden şu an sinirli. Değişik olaylar, değişik sesler geliyor. Değişik sesler geliyor. Ben bir önce videoyu bitirmek istiyorum. Bakalım Charlie videoyu bitirmeme izin verecek mi? Umarım izin verir abi. Çok, çünkü şu an cidden kalem gelip ne oluyor? Oğlum. Bak no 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 çıktı kalemin üstünde. Yes'in üstünde. Bir şeyler oluyor. Ekranı çeviremiyorum. Bakın el işareti falan çıktı. Abi cidden çok bak cidden çok sinirliyim şu an. Çok sinirli şu anda sanırım. Konuşamıyorum. Bir an önce videoyu bitirmek istediğimi söyleyeceğim, bakalım ne cevap verecek. Charlie Charlie, videoyu bitirmek istiyorum. İzin veriyor musun? Arkadaşlar Charlie'ye videoyu bitirmek istediğimi söyledim ve hayır dedi. Videoyu bitirmeme izin vermiyor. Charlie Charlie, lütfen videoyu bitirmeme izin ver. Charlie tekrar soruyorum. Charlie Charlie, videoyu bitirmek istiyorum. İzin veriyor musun? Arkadaşlar dönüyor şu an. Abi yine no'da kaldı. Yine no'da kaldı. Videoyu bitirmemi istemiyor. Ne oluyor abi? Videoyu bitirmemi de istemiyor. Abi son kez soracağım. Cidden bana kızgın mı onu soracağım. Charlie Charlie bana şu anda kızgın mısın? Heh, tamam. Kalemde değişiklikler meydana geldi fakat bir şeyler oluyor abi, gülme sesleri falan geliyor. Ama Allah'tan bize sinirli değilmiş. Charlie Charlie lütfen videoyu bitirmeme izin ver. Abi soracağım. Tekrar soracağım. Üçüncü kez soruyorum. İnşallah bu sefer izin verecek. Bakın konuşamıyorum artık. Charlie Charlie, videoyu bitirmek istiyorum. İzin veriyor musun? Gidecek misin? Abi gitmeyeceğim diyor. Hayır diyor. Hala videoyu bitirmeme izin vermiyor. Abi videoyu bitirmeme izin vermiyor. Ne yapacağım ben? Charlie Charlie. Kalemi kaldırıyor abi. Kalemi kaldırıyor. Bakın kalemi kaldırıyor şu anda. Abi ne olur gideyim, bırak beni ya. Charlie Charlie gitmek istiyorum. Ne olur beni bırak. Abi hala no çıkıyor. Hala no çıkıyor. Bırakmayacak bizi.
Ekran gitti geldi, ne oluyor? Gördünüz mü? Charlie Charlie. Ne dersen de ben gitmek istiyorum. Hoşça kal Charlie. Görüşürüz. Arkadaşlar hala no diyor. Ben bir an önce oyunu kapatıp gitmek istiyorum. Başıma iş açmak istemiyorum. Charles biraz sinirli herhalde. Belki başka bir videoda onun gönlünü alırız. Bir an önce çıkmam lazım oyundan. Arkadaşlar Charlie biraz sinirlenmiş ve ben daha fazla Charlie ile uğraşmak istemiyorum. Çünkü başıma iş açacakmışım gibi gözüküyor. Charlie bugün çok sinirli. Umarım bana musallat olmaz, değişik şeyler başıma gelmez. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına çekmemi istediğiniz yorum, konuşamıyorum korkudan. Çekmemi istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı, onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var. Orada basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Buraya kadar gelip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka kanalıma abone olun. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.